Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Ben Esila.
Evet, görüntülü arama yapıyoruz. Korona olduğu için evlerimize gidemiyoruz.
Ben de hasta oldum. O yüzden arkadaşlar.
Bademcik ameliyatı oldu Esileciğim, o yüzden. Ona lütfen destek verin.
O yüzden like, like, like.
Like istiyor Esila, lütfen like atıp abone olun.
Arkadaşlık gücüne bol bol like atın arkadaşlar. 10.000 milyon olsunlar.
Arkadaşlık gücü değil kızım.
Eylül'ün dünyasına like atın. Yanlış söyledim. 10.000 like. 10.
Ama arkadaşlık gücüne de abone olun.
Evet. Arkadaşlar anlatır mısın olayı Eylül'cüğüm?
Şimdi arkadaşlar, biz görüntülü arama yaparken oyun oynuyorduk. Esila'nın bir anda görüntüsü gitti. Ve ses diye bir ses gelmeye başladı. Sonra arama kapandı. Esila yine aradı. Ama kamerası yine gitti. Arkadaşlar. Sonra light attı. Yani sınırsız interneti açtım. Düzeldi. Bak, sınırsız interneti kapat, ne oluyor göster, görsün arkadaşlar. Kapanırsa ben seni tekrar ararım.
Eylül.
Hı.
Düzeldi.
Arkadaşlar düzelmiş.
Arkadaşlar bir dakika, bir şey oldu galiba. Ben anlayamıyorum.
Ne oluyor Esila?
Bilmiyorum. Eylül hemen bizim eve gel.
Bir dakika Esila'cığım. Arkadaşlar ben bu olayı hiç anlamadım yalnız. Korkuyorum. Ecrin Uslu'ya ve Dedem ve Dilem'in kanalına abone olun lütfen. Arkadaşlar kapandı. Kapandı.
Ne oldu?
Ne oldu Esila bilmiyorum ya. Aniden kapattı. Ne oldu?
Eylül! Korkma. Anne. Anne. Eylül hemen bizim eve gel.
Tövbe tövbe. Ecrin'i de alayım aramaya, ona da söyleyek bari ya.
Ama gelmiyor.
Ecrin. Kankam Ecrin Uslu ekliyorum. Geliyor. Hadi bakalım gelecek mi? Böyle göstereyim size. Arkadaşlar hadi. Aranıyor. Hadi.
Aranıyor. Bir şey yazacağım gruba. Ah! Arkadaşlar bir şey oldu. Selam. Esila. Esila. Esila.
Ne oldu Eylül?
Arkadaşlar bu ödüm patladı. Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ben
Eylül ne oluyor?
bilmiyorum.
Eylül.
Arkadaşlar gidiyor.